Artist olmuyor yani.
Ha.
Nurten'cim Allah Allah.
Aha. Söylerim bak. Yarışma.
Ha Sinancığım gelsene. Gel.
Rukiye teyze merhaba.
Gel canım benim gel.
Merhaba. Ee, ben şeyi soracaktım. Sizde e, Sağlık Ansiklopedisi beşinci cilt üçüncü fasikül on iki numaralı kupon var mı? Bu on dört Ocak bin dokuz yüz seksen beş gazetesi.
Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Dur. Bu benim kupon kutusu. Dur bakayım şimdi dur. Ee, Genel Kültür Ansiklopedisi üçüncü cilt. Dördüncü fasikül var bak. Üçüncü kupon.
Yok o değil.
Bu değil. Şey var. Ha, ha, ha. Şu mu acaba? Üç altın anahtar. Kupon yirmi. Ha?
Yok ya, bu Sağlık Ansiklopedisi benim aradığım.
Bu. Coğrafi atlas var. O da.
Yok.
Oha. Şimdi bu kadar kesiyorum, biriktiriyorum birilerine lazım olur diye bak. Lazım oldu seninki burada yok. Görüyor musun?
Şeyden diyorum, benim hanım çeyizine koymuş da onları, bir tanesi eksik.
Hı.
Tamamlasak ciltleteceğiz.
Ay, kıyamam. Anladım ben. Ben bir soruştururum gene, tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Canım benim.
İyi günler, afiyet olsun.
Tamam canım. Hadi selam söyle. Yeni geline selam söyle.
Baş üstüne, baş üstüne.
<laughs> Hadi canım. Ay kıyamam.
Kız ben anlamadım şimdi Rukiye abla. Bu gelin çeyizine kupon mu koymuş?
Sus be! Çocuğun aklına gelemedim Allah canına. Kaç gideceğim. Biz de söyleyelim. Yatak odası. Ben kupon aşereyim. Ay, ay devir inşallah.
Ee, Şenol oğlum sen ne yaptın? İşlerini hallettin mi ya?
Yok amca, yarın hallolacak inşallah.
Öyle mi?
İyi akşamlar.
Ay canım benim.
Aa, ver bakalım.
Hoş geldin bir tanem. Oh, oh, ay hiç eli de boş gelmez bak.
Ne ya?
Bak annesinin güzeli bak. Ay yerim seni ben.
Anne.
<laughs> Hadi gel, gel geç içeri gel. Karıştı bırakıyorum geliyorum.
Babacığım öpeyim.
Yok yok tamam tamam hadi sağ ol. Otur otur otur.
Heh, gel canım.
Ver bakalım.
Hay.
Vallahi çok güzel bir haberim var.
Oo neymiş o ya?
Efendim şimdi şöyle, e, şirket olarak biz, yani bizim kazandığımız para ilk defa tam Bir milyon lirayı geçti.
Ay maşallah.
Aferin.
Ya biliyoruz zaten, butik söyledi.
Ay maşallah. Ay maşallah benim oğlum bak kocaman olmuştu Fehmi'ciğim, bak paralar da kazanır benim. Ben seni yerim yerim.
Anneciğim ben ilk defa para kazanmıyorum.
Yok ilk defa kazanmıyorsun ama ilk defa bu kadar çok para kazanıyorsun maşallah ama bak bunları tutmak lazım Ahmetciğim, aman değil. Akarken dolduracaksın. Bu işin yarını var çünkü değil mi?
Tamam Rukiye tamam ya. Rahat bırak çocuğu ya.
Ya sen anneme bakma abi ya. Bir milyon az para mı, harca harca bitmez.
Tabii sen kazanmayı bilmediğin için harcama kolay geliyor sana. Tabii.
Ahmet abi bize bir yemek ısmarlarsın artık.
Ama şimdi ne yemeği gözünü seveyim ya. Ne yemeği? Bir milyon ya, bir milyon. Ya şey diyeceğim, yaz, yaz geliyor. Tatile gidelim ha, ne güzel olur öyle değil mi?
Evet ya, tatil matil olması gerekiyor ya.
Öyle bir şey olmayacak çünkü bunlar hep boşa masraf. Hayır ne dedim ben az önce? O para tutulacak, tutmayı öğreneceksin Ahmetciğim.
Ya Allah Allah. Ya bırakın, rahat bırakın çocuğu. Nasıl istiyorsa harcasın, para onun ya.
Babacığım ben düşündüm de yani eğer kabul ederseniz ben o parayla size bir araba almak istiyorum.
Araba, araba nereden çıktı şimdi ya?
Vallahi ne zamandır size olan vefa borcumu ödemek istiyorum. Yani ödeyemem de hani böylelikle en azından küçücük de olsa bir teşekkür etmek istedim. Yani ne güzel annemle gezersiniz işte bu.
Of vallahi süper olur ya.
Vay be enişteme. Enişteme bak ya. Makam arabasıyla gideceksin artık muhtarla. Yürüme yok. Vay be. Süper ya. Ben de artık e, şoförün olurum değil mi enişte?
Ya dur bir dakika be, ben dururken sana ne oluyor? Ben olurum şoförüm baba, merak etme.
Yok ya ben olurum ya.
Ne alakası?
Kıyamam canım benim. Yok yok sen şimdi araba falan değil de. Sen güzel ev al Ahmetciğim. Bak en iyi bir yatırım ev. Çünkü neden? Araba iyi bir şey değil. Ev, ev iyi bir şey. Ev alacaksın. Bak araba alınca ne oluyor? Masraf. Kullanamıyor Şükrü Hanımlar. Benzin parası gidecek diye hmm. ev al sen.
Onu da hallederiz anneciğim, aşk olsun. Düşündüğün şeye bak. Yani işler çok iyi gidiyor maşallah. Ya kabul edin, dünyanın en iyi anne babasına sahibim ben. Bir teşekkür etmiş olayım yani. Ben de evlat olarak size teşekkür etmiş olayım. Ha baba?
Ya yavrum ne teşekkürü ya, Allah Allah. Sen o kazandığın parayı kendi işine gücüne harca. Biz öyle vefa borcun falan yok. Yani biz anne baba olarak elimizden geleni yaptık. Bütün hikaye o ya.
Tamam babacığım, işte müsaade edin. Ben de evlat olarak size bir küçük bir teşekkür etmiş olayım.
Ya bu teşekkürlük falan bir şey yok ya. Esas biz sana teşekkür ederiz Ahmet. Yani e, senin sayende biz anne baba olmayı tattık ya. Sen doğmadan önce biz bunları bilmiyorduk ki. Bize verdiğin en büyük hediye bizim anne babalığımızdır. Esas biz sana teşekkür ederiz Ahmet. Bak ne güzel kendi ayaklarının üstünde duruyorsun. İşini kurdun, aileni kurdun. Bizim için bunlar zaten birer hediye. Bundan güzel hediye mi var Ahmet?
Sen eğer o kadar araba almak istiyorsan kendin al arabayı. Eh, biz de ara sıra bineriz canım.
Ev ev. Araba değil ev. Ev al. İki oda olsun senin olsun. Ev alacaksın Ahmetciğim.
Yok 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 bırak ev evi ne evi ne evi ya. Araba al araba al araba.
Ya evet ya araba daha şey yani neticede evi kiralayabiliyorsun. Ama arabayı kiralayamıyorsun yani araba al. Ki, mant mantık öyle ne bileyim.
Ne model araba alacaksın Ahmet abi?
Ya tamam ha, çocuğun üstüne varmayın ya. Rahat bırakın Allah Allah. Hemen çöreklendiniz ha. Nasıl istiyorsa öyle harcar ya.
Tabii. Güzel evini alır güzel.
Yok yok.
Tamam. Ev, ev.
Ne tatlı mı getirdin sen?
He. Hadi bakalım yiyelim ya.
Mutfaktan bir şey isteyen var mı?
Ha.